Merhabalar. Yine benle karşınızdasınız. Niye acaba? Çünkü çünkü olduğu için çünkü çünkü <laughs> Minecraft'ta iki tane gizemli şey. Bu ne lan? Durun arkadaşlar. İnmeden. Evet. Birazdan geleceğim arkadaşlar, durun. Lan. İlk hileyi göstermeden önce, hile değil. Ab, o, şu, şuradan bir tane şişe var biliyorsunuz da. Like tuşu var. İşte ona basın ve kırmızı butona basın. Yani hadi başlayalım. Tek parmağım gözükecek diye şurayı kapatmayacağım. Yani şöyle yapsam. Heh, böyle yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şunu şöyle çekelim. Şunu kaldır gitsin. Şunu böyle çekelim. İyisin arkadaşlar. Şu an yapacağım şeyi herkes bilir. Arkadaşlar durun, bir şeye bakıp gel. Arkadaşlar devam edelim. Bakın arkadaşlar, easy. İzleyin arkadaşlar. Bir blok koyuyoruz. Bir blok. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar döner yiyip geldim. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle kıracağım. <laughs> Dökülüyor. Bom. Arkadaşlar durun. Yanlış yapmışım. Düzeltip geliyorum. Ve birinci hilemizi gösteriyorum arkadaşlar.
Tozlaşmış karları falan üstünden koyuyorsunuz. Ama biraz da takılıyor. Son geri yapıyoruz. Ve arkadaşlar tozlaşmış karları üst üste koyunca daha çok uzağa atıyor ve arkadaşları şaşırtabilirsiniz. Yani şöyle bakın. Bakın. Hop bam. İkinci hilemizi gösteriyorum. Şu an eşyaları alıp gelelim. Hadi geç. Evet arkadaşlar aldık şu an. Şunu da koyduk ya. Arkadaşlar dur, yanlış koyduk. Hop böyle yapıyoruz. Şunu geri kırıyoruz. Sonra bunu canlandırıyoruz. Sonra da düşündüğümüz gibi ruh, ruh konularımızı düşüyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi böyle yaptıktan sonra böyle yapıyorsunuz. De size taktik vereyim mi? Ne taktiği söyleyeyim mi? Böyleyken şalteri şu an böyle koyabiliyorsunuz. Göstereyim mi arkadaşlar? Ya arkadaşlar bunu yaptıktan sonra istediğiniz kadar devam edin. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi çalışmıyor ilk. Su var ya. Bakın arkadaşlar. Ray yerine böyle dire dire kendiniz yapabilirsiniz. Ama burada dikkat edin. Hop. Bunu sonsuza dek devam ettirmek istiyorsanız da koyup hemen bilin. Hemen bilmeniz lazım. Ya da bir şey koyabilirsiniz. Bakın. Geliyor. Geliyor. Biraz zaman harcayacağız. Ama değer. Bak sağ sola yapınca hemen gidiyor. O yüzden dümdüz bakacaksınız. Yani böyle geldiniz ya. Şöyle yapın.
He, tamam. Şimdi Class Story. Bakın abi. Aslında gel. Şöyle ve şöyle tak tak. Gördüğünüz gibi şurada sorun mu? Sorunla şeyde uğraşabilirsiniz. Yavaş yavaş geliyor şu an. Yavaş gelirse işiniz biter. O yüzden arkadaşlar, şu an ben de ilk kez denediğim için hata çıkabilir. O yüzden bana kızmayın. Bakın arkadaşlar, on. Olduktan sonra biniyorsunuz. Gel. İttirdi. Yap ya yapın. İşte arkadaşlar. Bunu koyup binin. İttirin kendinize. Devam ediyor. Ama yavaş yavaş. Dur size göstereyim nasıl. Girip o yapım dünyasına girip geliyorum. O şu anda bekliyoruz.